Merhaba, ben Önder. Umarım çok iyisindir. Hoş geldin. Bugün sana Robert Edgerton'ın Hasta Toplumlar isimli kitabından hareketle orada temas ettiği bazı değerlere değineceğim. Ve bu değerlere değinmeden önce de kendisinin kitabının başında söylediği söze dikkat çekmek istiyorum. Orada diyor ki bütün toplumlar hastadır ama bazı toplumlar daha çok hastadır. Şimdi bu sonuca niye varıyor? Çünkü eski mite göre çok uzun yıllar ayakta kalabilmiş olan kabileler, topluluklar, avcı toplayıcı özellikle topluluklar aslında birbirleriyle uyumlu, iyi, olumlu özellikleri içlerinde barındıkları için ve doğayla uyumlu yaşayabildikleri için aslında hayatta kalabilmişlerdir. Dolayısıyla bunlara geliştirdikleri bütün özellikler, kültürel normlar adaptif normlardır, uyumlu normlardır. Hem doğayla hem de işlevselliği bakımından. Aksi olsaydı, yani maladaptif bazı alışkanlıklarla, gelenek göreneklerle gelmiş olsalardı onlar hayatta kalamazlardı. Ama tam tersine bu şekilde hayatta kalan çok fazla kabile ile açıkçası tanışmış. Bunları incelemiş. Fakat 300 kadar kabilenin de yaşayamadığını, ortadan kalktığını gözlemlemiş. Ve bunların neden ortadan kalktığını, neden bazı toplumları yaşayabilirken neden bazılarının yaşayamadığını tespit etmeye gayret etmiş. Ve burada da o demin bahsettiğim miti, yani Darwin'in evrim teorisine de paralel olan olumlu özelliklerin, iyi özelliklerin neslini devam ettirebildikleri, yani bir şekilde hükmünü sürdürebildiklerini, olumsuz olan özelliklerin de işe yaramayan, fonksiyonel olmayan özelliklerin de ortadan kalktığını, silindiğini öne süren evrim teorisinin aksine bazı gelenek görenekler iyi olsun ya da olmasın, olumlu olsun ya da olmasın varlıkları sürdürüyorlar. Bunun altında ne yatıyor diye baktığında Robert Edgerton çok temel bazı değerler bulmuş. Aslında özellikle gelenek görenekleri sayesinde ayakta kalan toplumların bazı dayandıkları değerler olduğunu tespit etmiş. Bu değerleri ben seninle paylaşmak istiyorum. Robert Edgerton'ın Hasta Toplumlar kitabına da elbette bakabilirsin. Onu ben açıklama kısmına da yazacağım. Çok etkili bir kitap. Gerçekten o kitabın içindeki özellikle kaynak bölümü de çok uzun uzadıya çok fazla kaynak incelemiş.
Ve dolayısıyla referans çok zengin bir kitap aynı zamanda. Çok uzun bir kitap da değil bu arada. Çok enteresan hikayeler var içinde. Bazı kabileler neden hayatta kalırken bazen kalmadığını orada çok iyi anlıyorsun. Ve hakikaten hasta olduğunu, bütün toplumdan aslında hasta olduklarını da biraz daha iyi anlıyorsun. Bugüne kadar gelenler arasında da hasta olanlar çok var. Dolayısıyla bu evrim teorisi bu noktada işlemiyor. Ben de aynı kanaatteyim. Türkiye'nin de bir hasta toplum olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Dolayısıyla bizler de bu hasta toplum içinde büyümüş bireyleriz, insanlarız. Dolayısıyla bizlerde de bir takım ruhsal sıkıntılar var ve bunlarla uğraşıyoruz. Zaten beni dinliyorsan sen de bunlarla uğraşıyorsun demektir. Ve daha iyi bir insan olmak için daha uyumlu, daha doğayla uyumlu, daha işlevsel özellikler kazanmaya çalışıyorsun demektir. Hayatını daha iyi anlamaya, kendine sahip çıkmaya çalışıyorsun demektir. İşte burada itibaren bu değerlerden ben sana bahsedeceğim. Bu değerlerden bir tanesi gerçeğe saygı. Bu anormal önemli bir değer çünkü şu, yani bir şekilde etrafında, hayatında olup biten her şeyi olduğu gibi görebilme becerisine sahip olmakla alakalı. Yani olduğu gibi görüp bunları olduğu gibi yansıtabilmek. Yani benim hayatımda bazı şeyler gerçekten iyi gitmiyor, kötü gidiyor diyebilmek ve bunların nedenlerini araştırdığında bu nedenleri keşfedebilmek ve bunları düzeltebilmek için, buradaki olumsuz gidişatı düzeltebilmek için yapabileceğinin en iyisini yapabilmek ve hayatındaki ve çevrendeki insanlarla veya olaylarla ilgili gerçekten olanı, hakikati ortaya koyabilen, daha nesnel bakıp daha kendi öznel değerlendirmelerinden uzak olanı, hakikati ortaya koyabilen bir yaklaşım. Dolayısıyla kötü giden bazı şeyleri kötü diyebilmek ya da bir şey savunuyorsan o savunduğun şeyin artık işe yaramadığını ve istikametini kaybettiğini, amacından saptığını gördüğünde bunu söyleyebilmek. Bu doğrultuda da tabii şey çok önemli bir kavram. Bilişsel uyumsuzluk, cognitive dissonance denen kavram aslında. Bu da bizi aslında savunduğun şeyi her şeye rağmen savunmaya iter. Dolayısıyla bunun da olmadığı bir dünyanın aslında yaşanıyor olması gerekir. Çünkü gerçeğe saygı bilişsel uyumsuzluğu aslında çok fazla içinde barındırmaz. Ama bizim toplumda da yine bilişsel uyumsuzluk ve aslında bütün toplumlarda diyelim söz konusudur. İnsan inandığı şeyi kolay kolay terk etmek istemez. Bu hem anlaşılır hem de kabul edilebilir gibi gözükmekle birlikte bence biraz deşildiğinde çok sakat sonuçlara da yol açabilir. Fanatizm gibi, bir takım şeylerde abartılı yaklaşımlar sergilemek gibi, daha agresyon içeren davranışlar içine girmek gibi bir takım aslında olumsuz sonuçlara yol açabilir. Gerçeğe saygı birincisiydi. İkincisi hakkaniyet diyor. Hakkaniyet çok önemli. Hakkaniyet yani eşitlik değil, adil olmak. Yani bizim hukukta şöyle bir şey vardır. Yani denkler arasında eşitlik prensibi vardır. Herkes eşit değildir yani. Denkler arasında eşitlik vardır ve bu aslında düzeni korur. Herkesin eşit olduğu bir dünyada aslında bir çarklar dönmez. Dolayısıyla adil olan bir düzen daha mantıklı, daha rasyonel bir düzendir. Dolayısıyla hakkaniyette yani bir şekilde yaptığımız işlerde veya sergilediğimiz davranışlarda başkasının da hakkını gözeterek onun ihtiyacı olanı diğerinin ihtiyacıyla karşılaştırdığında gerçekten ikisine de olabildiğince her ikisinin kendi koşulları içinde onlara kifayet edecek, onlara yetecek ve ihtiyaçlarını giderecek doğrultuda ne bileyim işte mal dağıtımı olabilir, efendime söyleyeyim iaşe dağıtımı olabilir. Bütün bunların her birinde daha adil olmaya çalışmak. Hakkaniyet kimsenin hakkını yememek, herkesin dediğim gibi hak ettiği oranda onun rızkını aslında şey yapmadan, ihlal etmeden bir şekilde onun hak ettiğini verebilmek. Bu hakkaniyet çok önemli. Çünkü insanlar birbirlerine eğer hakkaniyetsiz davranmaya başlarlarsa gerçekten o düzen kaosa doğru gider. Ve herkes hakkı olmayan bir takım şeylere sahip olur. Veyahut da hiç burada işte liyakat önemsenmez. Sadakat daha önemli hale gelir. Ama halbuki bütün bunların hepsinin en üstünde hakkaniyet yer almalıdır. İşte adalet mülkün temelidir demiş Atatürk. Ve burada da aslında hakkaniyeti de aslında içine katan bir yaklaşım bu. Diğer bir değer hizmet değeri. Hizmet çok önemli. Şundan önemli. Çünkü bizler hem kendimize hem de dışımızdaki insanlara hizmet edebilmeliyiz. Bu hizmet bizim gerçekten yaşam amacımıza uygun, insanların ihtiyaçlarını karşılayan, onlara hayatlarına katma değer sağlayan ve hayatlarını belki de dönüştürebilen bir takım şeyleri yapabilmek. Bunu her ortamda yapmamız mümkün. Hizmeti her ortamda sunabiliriz. Beş sevgi dilinden biri de hizmet eylemidir. Dolayısıyla o beş sevgi dilinden de bahsedeceğim o kitaptan. Ama merak edenler beş sevgi dili diye arayabilir hemen Google'da. Yazarın ismini şimdi unuttum. Ve o hizmet eylemi Karşındakinin aslında ihtiyacını gözeterek bir takım şeyleri ona sunabilmek, onun için bir şeyler yapabilmek. O söylemeden bazen eyleme geçip onun ihtiyacı olan bir yardımı aslında desteği ona sunabilmek. Destek değerini içeren bir şey hizmet aynı zamanda. Bir diğer değer insan onuruna saygı. İnsan onuruna saygı deyince önemli şey şu. Çocuk doğduğu andan itibaren, aslında ana rahminden itibaren öyledir ama doğduğu andan itibaren çocuğa bir insan gibi yaklaşmak ve onu küçümsememek. Küçük çocuk, küçük insanla büyük insan arasındaki farkı ancak bilişsel melekeleri istikametinde belki de ayrıştırmak ama bunun dışında ona insan onuruna yakışır şekilde davranmak. Dolayısıyla küçük büyük ayırt etmeksizin insanların birbirine saygılı davranması, insanların var olduğunu, insanların birbirine varsın sen mesajıyla yaklaşması, benim için önemlisin demesi ve bu onuru, bu yaşam hakkını elinden almayacak şekilde davranabilmek ve onları bu anlamda onore edebilmek ve onların yaşam koşullarını bir insana yakışır şekilde sürdürebilme olanağını sağlamak. Bu anlamda da tabii ekonomik koşulların ihtiyaçları gidebilecek ölçüde aslında tesis edilmiş, olumlu bir şekilde tesis edilmiş olması anlamına da geliyor. Sonuncu değer aklımda kaldığı kadarıyla o da sevgi değeri. Sevgi zaten tartışılmaz. Ben hep söylüyorum aslında sevgi belki de birinci değer olmalı. Bu sevgi öyle bir şey ki insanları birbirlerini anlamalarına yol açan, birbirlerinin zafiyetlerini görmelerine karşın bunları birbirine aleyhine kullanmamalarına neden olan, karşılıksız bir takım eylemler içine girebilme gücü veren, yani koşulsuzluğu, karşılıksızlığı da içinde barındıran, gerçekten özellikle gerçek sevgiden bahsediyorsak. Ve bunların her biri bizim hayatımızda aslında insan olduğumuzu bize hatırlatan, sevgi bence çok çok önemli hatta burada. Sevgi insan olduğumuzu hatırlatan en önemli değerlerden biri. Şimdi burada gördüğünüz gibi 5 tane değerden bahsettim. Ve hakikaten bence de bu değerler olduğunda insan hayatı inanılmaz çok daha kaliteli, çok daha konforlu, çok daha randımanlı bir şekilde ilerler. Ve toplumlar da kendi işlerinde, insanlar da birbirlerine çok daha iyi davranırlar. Ve gerçekten olumlu ve işlevsel bu değerler sayesinde birbirine hayatlarını kolaylaştırırlar. Şimdi ben sana soruyorum. Türkiye'de bizim kendi toplumumuz içinde bu değerler ne kadar yerleşmiş durumda? Sen bu değerleri ne kadar kendi hayatında yaşatıyorsun ve ailen içinde bu değerlere ne kadar çok sahip çıkıyorsun? Hem içine doğduğun ailede bu nasıldı ve şimdi sen eğer bir aile kurduysan bu nasıl?
var oluyor bu değerler veya bu değerler yok mu aslında? Bazen var olduğunu zannettiğimiz değerler yoktur. Bazen olmadığını zannettiğimiz değerler vardır. O yüzden dediğim gibi işte daha önceki bölümlerde bahsettiğim o değerler çalışmasını yapman çok çok önem arz ediyor. Ben sana bunları söylemek ve bu Robert Edgerton'ın Hasta Toplumlar kitabından biraz olsun bahsetmek ve enteresan bir kitap olduğundan aslında sana dem vurarak seni onu okumaya teşvik etmek de istedim. Ben o kitaptan sonra hakikaten kendi toplumumuzda hasta olduğunu ve bu değerleri gerçekten içinde barındırmadığını, bu değerlerden aslında tam olarak barındırmadığını, yani genele yayılmış şekilde barındırmadığını ne yazık ki gözlemleme üzüntüsünü yaşadım. Ve bu değerler hakikaten yani bakıldığında ne var ki yani bunlara zaten olması gereken diyebileceğimiz değerler. Gerçeğe saygı yani. Hayır. Ben kendi hayatımda şöyle baktığımda gerçekten o kadar fazla gerçeğe saygısızlık yapmışım ki. Bir kere işte dediğim gibi baskıladığımız o dışa vuramadığımız duygularımız, bizi biz yapan özelliklerimizi ister istemez kaybettirmişimiz dolayısıyla bunlardan bir haber ya da bunlar yokmuşçasına kendi özümüzden uzaklaşarak yaşadığımız bir hayat mesela. Gerçeğe saygısızlığın dibi. Yani çok uzakta aramana gerek yok yani. Kendi hayatında yapamadıklarına veya özünden uzak, başkalarının isteklerine koşut hayata geçirdiğin bazı kararları veyahut da işte sergilediğin davranışları dikkate alırsan senin ne kadar gerçeğe saygısız davrandığını görmen işten bile değil. Bunun dışında da yine hizmet, ne kadar hizmet ediyoruz? Yani kendimize hizmet etmek dışında, ki bu da çok önemli. Çok çok önemli aslında, birincil öneme haiz. Ama başkalarına ne kadar hizmet ediyorsun? Ya, hizmetin yaşam amacınla uyumlu mu? Ve bu gerçekten vermek anlamına gelen bu şey senin hayatında ne kadar geçerli, ne kadar yaygın bir şekilde geçerli. Sadece almak üzerine mi yaşıyorsun? Bunlar çok önemli. İnsan onuruna saygı, yani bence doğayı kirletmek, bütün ağaçlara, hayvanlara zarar vermek, bütün bunların her biri bizim ülkemizde var. Dolayısıyla sadece bizim ülkemizde değil tabii, dünyada da var ama bizim ülkemizde gayet güzel. Bunu ormanlara gittiğimizde görebiliyoruz zaten. Havayı kirletiyoruz, çevreye zarar veriyoruz. Bunları daha çok para kazanmak, daha çok üretmek ama tüketilsin diye üretmek, bir katma değer sağlamak amacıyla değil aslında. Ya da katma değer sağlayan bazı ürünler öyle bir imal edilmek zorunda kalınıyor ki maliyeti düşürmek ve kâr marjını arttırmak için çevreye zarar verir hale geliyor. Dolayısıyla bütün bunlara baktığında insana saygı da çok enteresan bir şekilde aslında yerlerde sürünüyor olabilir. Sevgi dediğimiz şey sokakta gördüğün o Kavgalar, insanların birbirlerine saldırmaları, maçlardaki o holiganların davranışları, bunların her biri tartışmasız biçimde sevginin de çok açıkçası hakim olmadığını ülkemizde gösteriyor. Hakkaniyet desen zaten yani onu liyakatın değil sadakatin esas olduğu, ahbap çavuş ilişkilerin esas olduğu bir ülkede ne kadar sen liyakattan bahsedebilirsin, ne kadar hakkaniyetli bir tutum sergilemeyeceğini düşünebilirsin insanlar arasında. Burada güçlü olan haklı, haklı olan güçlü değil. Yani bu çok önemli. Bu denetim odaklı korku kültürü ve geliştiren değerler odaklı sevgi saygı kültürü arasındaki farklardan biri zaten bu. Denetim odaklı korku kültüründe güçlü olan haklıdır. Diğer kültürde, sevgi saygı kültüründe haklı olan güçlüdür. Dolayısıyla burada hakkaniyet de ne kadar var bir düşün bakalım. Tüm bu düşünceler kendine iyi bakmanı ve biraz olsun bu değerleri düşünmeni, kendi hayatına ne kadar içkin olduğunu ve eğer değilse ne kadar içkin hale getirebileceğini birazcık kafa yormanı rica ediyorum. Ve eğer yorumların olursa lütfen bana ilet, abone olmayı unutma ve kendine çok ama çok iyi bak. Hoşça kal.